Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah hepiniz. Güzel bir hafta olsun. Ee, evet, Koç burçları için kapattım. Sevgili koçlar, bakalım nasıl bir hafta olacak size. Sizin için daha doğrusu Koç ve yükselen burcu Koç olan arkadaşlar. Ee, güzel bir haber geliyor ya da beklediğiniz bir haberle ilgili e, e, bir sonuç elde edeceksiniz veya işte bununla ilgili konu neyse e, olumlu gelişmeler olacak e, hayatınızda. T harfi birinden, hatta böyle çift T, T, T gibi bir şey gördüm. Böyle birisinden haber alıyorsunuz ve ka, yani böyle e, kalabalık bir yerde bulunacaksınız. Ama burası sanki böyle e, devamlı gittiğiniz bir yer değil. Yani iş yerinizi çalışıyorsanız ya da işte devamlı gittiğiniz bir yer değil. Burası resmi bir kurum da olabilir. Yani böyle e, yan yana böyle aynı e, büyüklükteki binaların olduğu aynı boyda gibi. E, sanki böyle ya da bir bina, kocaman bir bina düşünün. E, böyle bir yerle bir bağlantınız olacak ve burada sanki böyle e, bu gideceğiniz yerde bu T T'yi burada görüyorum. Ya işte e, bu böyle bir isim olabilir. Buradaki biriyle görüşebilirsiniz veya işte Ee, bilmiyorum sizde de olabilir. Güzel temiz bir haber var. Sanki sizin şu dönemde böyle bir koşturmanız var. Hani atıyorum bir vergi işiniz var, onu halletmeye çalışıyorsunuz. Örnek veriyorum sadece. İşte başka bir durum olabilir. Okulla ilgili bir durum olabilir. İş hayatınız olabilir. Hani bir evrakla ilgili olma ihtimali fazla. İşte bir emeklilik durumu olabilir. Böyle bir koşturma içerisinde olabilirsiniz. Belki yakın aile bireylerinden birinin işine siz koşuşturuyor olabilirsiniz. Bir de kendinizi e, çok fazla böyle sıkışmış hissediyorsunuz sanki. E, ya da işte koşturmaktan kendinize vakit ayıramıyorsunuz. Böyle kafesin içinde gibi hissettiğiniz duygular var. Bazılarınız için de böyle evli olanlar için söylüyorum. Evlilik hayatıyla ilgili böyle şu dönemde biraz böyle e, ufak ufak atışmalar oluyor olabilir. Ya da işte sen şunu yapmıyorsun, sen bunu yapmıyorsun falan gibi böyle durumlar olabilir. Evin içinde bir takım küçük atışmalar olabilir ya da işte küçük tartışmalar. Burada hani büyük bir şey yok ama e, bu e, devam eden bir şey olursa hani bu durum e, ileride sorun çıkarabilir belki. Yani bir taraf sanki böyle ilgisiz bir davranıyor, bir taraf ya da işte ne bileyim başka şeylerle uğraşmaktan e, eşini ihmal ediyor da olabilir veya e, ilgisiz davranıyormuş gibi. Bu evliliklerle ilgili söylediğim kısım. E, çünkü aynı hanede olan birileri bunlar. O yüzden evli olanlar için söylüyorum.
Ama arkanızda büyük bir şey bırakmışsınız, e, harabe bırakmışsınız sevgili koçlar. Ya böyle e, e, bir şeyleri yıkıp dönüp arkanızı gitmişsiniz. Birazcık e, hani e, pire için yorgan yap, yakmak gibi bir şey. Böyle bir durumda durumda bulunmuşsunuz. E, çok pişman da değilsiniz ama e, yaptığınız tavırdan dolayı belki hani bir anda işinizi bıraktınız, bir anda e, birine dargın, biriyle aranıza dargınlık girdi ve işte bir e, tartışma oldu, çekip gittiniz. Ama böyle arkada sanki böyle bir şeylere harabe bırakılmış bir ev var burada. Yani bilmiyorum, belki hani evliliğini bitiren arkadaşlar da olabilir burası. E, veya işte bir şeyleri bitirilmiş yani. Yıkma, yıkılmış bir şey gördüm burada. Bu dönem bazılarınıza şu olabilir. Böyle bir şeye başlamanız gerekiyor ama o yani tamam ben başlayacağım artık diyorsunuz. Bir türlü başlayamıyorsunuz. Bir tutukluk varmış gibi. Hani normalde koçlar böyle hareketlidir, böyle şeydir, böyle hareketsizliği sevmez, ataktır, başlatandır. Ama siz bu dönemde sanki böyle üzerinizde bir şey var. Ya ruhsal anlamda çok yorgun hissediyorsunuz, bir takım sorunlar yaşamışsınız. Başlayamıyorsunuz. Başlamanız gereken durumlar var. Biraz böyle kendinizi yalnız, mutsuz falan hissediyor olabilirsiniz. Bu da ruhsal bir şey olabilir. İnsanın yaşadıklarıyla da ilgili olabilir. Ama etrafınızda güzel şeyler olacak. Yani böyle parasal anlamda kısmetiniz açılacak. Sanki para anlamında bolluk bereket gelecek. Ama hani böyle çalışmıyorsanız da böyle e, başlamanız gerekiyor. Araştırıyorsunuz ama ya görüşmeye gitmiyorsunuz ya gidiyorsunuz. Olumlu da olsa siz istemiyorsunuz. Sanki burada böyle bir durum var. Ee, bir kadınla aranızda sorun varmış gibi duruyor. Ee, ya da işte e, uy- uyuşamıyorsunuz o kadınla. Ee, belki sanki bu birazcık yaşça büyük biri. Belki anneyle aranızda sorun olabilir. Anneyle aranızda bir mesafe olabilir. Burada A harfi çıkmış. Sizde mi, annenizde mi artık A harfi var? A harfi var. Kopukluk var aranızda. Yani burada bir patı, patırdı gürültü ya da işte kötü bir şeyden bahsetmiyorum ama kopukluk var anneyle e, yani sizden yaşça büyük. Yani bu kişi, o yüzden söyledim anne diye. Anneniz olur, teyzeniz olur. Ama ama herhalde bu ya annesi olanlar için olur. Ya da işte ablası, ablanız olabilir. Ee, sizden yaşça büyük, bilmiyorum. Biriyle aranızda sanki bir kopukluk var. Bu duygusal anlamda bir sorun var. Yani bağ kurulamamış. Belki anneyle bağ kurulamamıştır. Öyle oluyor yani. Ee, Pişman olabilir ama bu kadın. Farkına varabilir. Belki şimdiye kadar farkına varmıyormuş ama gerçi iş işten geçince bir kayıp mı yaşadınız yakın zamanda? Böyle bir durum var sanki. Kafanızın içi o kadar dolu, o kadar dolu ki böyle e, onu yapacağım, bunu yapacağım, bunu halletmem lazım ya da işte sorunlar var e, hayatınızda ve bunları kafanızda ilk önce bir plan yapıp oturtmaya çalışıyorsunuz ama uygulamaya gelince pek öyle olmuyor gibi. Yani sizden kaynaklanan bir şey bu. Harekete pek geçemiyorsunuz sanki şu dönemde ama değişeceksiniz. Yani tekrar eski halinize <laughs> dönebilirsiniz. E, birazcık böyle silkelenmeniz lazım ve e, bir şeyleri kafaya çok takmayın. Yani e, pişmanlıklarınız da olabilir ama geçmiş yani bitmiş, kafaya tak yani eskiyi e, düşünüp kafaya takarak ileriye doğru gidemezsiniz. Engelliyor çünkü. Bazı insanlar öyledir. Yani engel, hani onu düşünmekten önündeki fırsatları kaçırır. Sizde böyle bir şey olabilir. Buna dikkat edin. E, C harfi birisinden haber alacaksınız. E, eğer bir sağlık sorunu varsa sizin veya aile bireylerinden birinin e, bununla ilgili bir gelişme olacak. Ya belki hani e, tamam iyi ilaçla devam edelim denilecek ya da işte bir küçük bir şey yapalım, operasyon gibi bir şey de denilebilir. Ama yani burada kötü bir şey yok. Ee, yani ya da korktuğunuz bir şeydir. Ee, hani o işte kötü bir şey mi acaba dediğiniz şey de o kadar önemli olmadığını ya da bir tedaviyle halledilebilecek bir şey olduğunu anlayacaksınız yani. Bu sizin ya da aile bireylerinden biri, biri. Çünkü bu hanede çıkmış bu olay. Bir tarafta da sanki böyle bir kayıp mı yaşadınız? Bu başka bir şey yalnız. Ee, böyle bir durum var. Ee, ya da kaybettiğiniz birine karşı bir özlem de olabilir bu. Güzel haberler var. Ee, küs olanlar için e, barışma durumu var. Sanki böyle iki tarafta artık e, hatasını anlamış ve e, bir yani bir taraf adım atabilir ya da öteki de hayır demeyecek ya da bir şekilde mecburen bir araya gelmek zorunda olabilirsiniz. Bu, hani orada mecburen barış gibi bir şey olabilir. Ee, kayıplar yaşamışsınız hayatınızda ya. Gerçekten maddi, manevi olabilir. İşte ne bileyim sevdiklerinizi kaybetmek olabilir. Kayıplar yaşamışsınız.
Birilerini de üzmüşsünüz sevgili koçlar. Yani aile bireylerinden biri olabilir, sev, sevdiğiniz kişi olabilir, eşiniz olabilir. Hani e, bir, bir ara böyle hani daha şey davranmışsınız çevrenizdekilere böyle e, beni anlamıyorlar, işte konuşuyorum konuşuyorum beni anlamıyorlar ya da beni anlamak istemiyorlar, beni sevmiyorlar falan diye o duyguya kapılıp onu bir e, öfke halinde karşı tarafa yansıtmış olabilirsiniz. Bakın bunları gerçekten yaşamış da olabilirsiniz. Bu sizin e, aa acaba böyle mi ya da işte kuruntu haliniz de olmayabilir. İlgisiz kalmışsınızdır, sevgisiz kalmışsınızdır ama e, o zaman böyle öfkeli davranmışsınız herhalde. E, yansıması bu olmuş. E, şimdi bence biraz daha olgun ol, olgunlaşma zamanınız, yaşınız ne olursa olsun ve karşı tarafı da bir e, e, karşı tarafa karşı karşı tarafa da böyle empati kuracaksınız. Aa bu böyle yapmış çünkü böyle böylemiş. İşte annem bana böyle yapıyor çünkü o da ailesinden görmemiş. Babam böyle yapıyor çünkü ailesinden görmemiş. Ee, ama işte yaralar açıyor maalesef. Ee, sizde de böyle bir yara oluşmuş sanki içinizde. Bir takım eksiklikler ya da kaybettiğiniz şeyler olmuş hayatınızda. Duygu olarak da bence kaybetmişsiniz bazı şeylere. Güzel yani e, güzel zamanlar var. Para anlamında e, yani para kaynaklarınızda gerçekten artış olacak inşallah. E, sağlığınız, huzurunuz yerinde olsun. Paranızda bolluk bereket olsun inşallah sevgili koçlar. Tekrar görüşürüz haftaya. Hoşça kalın.